üç yüz bin civarında insanın çalıştığı, evine ekmek götürdüğü bir üretim merkezindeyiz, üstündeyiz. Gaziantep deyince akla zaten hep girişimcilik geliyor, ekonomi, istihdam, üretim, ticaret, ihracat geliyor. Onun en güzel sembollerinden biri de bu organize sanayi bölgemiz. Burada bizleri ağırladıkları için değerli başkanımıza, çok kıymetli iş dünyamıza da teşekkür ediyorum. Çok kısaca asıl sizi dinleyeceğiz ama kısa bir değerlendirme yapacağım. Sonra sizi dinleyeceğiz. Ee, iş dünyası bizim için çok kıymetli, çok önemli. Üreten insanlar, bu ülkede taş üstüne taş koyanlar, istihdam üretenler, ihracat yapanlar, girişimcilerimiz bizim için çok kıymetli. Gerek makro planlarımızı, politikalarımızı yaparken, gerekse bölgesel veya bir il bazında çalışmalarımızı yürütürken iş dünyamızla bir araya gelmeye çok büyük özen gösteriyoruz. O, o, orta vadeli programımızı şekillendirirken de iş dünyamızda istişareli yaptık bunu. Çeşitli sektörel politikalarımızda aynı şekilde istişare yürütüyoruz. Biz de her gittiğimiz yerde aşağı yukarı iş dünyasıyla bir araya gelmeye, onları dinlemeye gayret ediyoruz. Çünkü sahayı en iyi iş dünyamız, reel sektör biliyor ve onların tavsiyeleri, fikirleri bizim için çok önemli. Yalnız şunun da altını çizmek istiyorum. Bir program uyguluyoruz. Bir istikrara yönelik, fiyatı istikrarına yönelik, enflasyonu düşürmeye yönelik bir program. Bu programın ana çerçevesi ve istikametini bozmamak kaydıyla gelen tüm taleplere karşı açık olduğumuzu ifade etmek isterim. Dolayısıyla selektif dediğimiz bir yaklaşımla bakıyoruz olaya. Seçici bakıyoruz. Makro düzeydeki dengelerimizi, politikalarımızı bozmadan onun içinde kalarak yapılması gereken, atılması gereken adımlar noktasında elimizden gelen tüm gayreti sarf ediyoruz. Bugüne kadar böyle baktık. Bundan sonra da aynı şekilde bakmaya devam edeceğiz. Dünyanın halini hepiniz biliyorsunuz. İş dünyamız bizden daha iyi takip ediyor. Dünya ekonomisi maalesef iyi bir dönemden geçmiyor. I M F'nin tahminlerine göre bu sene dünya ekonomisi sadece yüzde iki nokta sekiz büyüyecek. Hatta bunun da altında gelme ihtimalinden bahsediliyor. E, aşağı yönlü revize ediliyor dünya büyümesi. Dünyadaki ticaret artışı ise sadece yüzde bir nokta yedi olacak deniyor.
Ee, Dünya Ticaret Örgütü I M F'den de daha kötümser, onlar eksiye gidecek diyorlar. Dünyadaki ticaret bu sene. Böyle bir ortamdayız. Yani dünyanın bu küresel ekonominin ne durumda olduğunu unutmamamız lazım yaptığımız değerlendirmelerde. Bizim için tabii Avrupa çok önemli. Avrupa'da uzun süredir maalesef durgun gidiyor. Bizim dış talebimizi önemli oranda Avrupa, Körfez e, ülkeleri ve Kuzey Afrika oluşturuyor. MENA dediğimiz bölge. Buralarda da maalesef tam arzu ettiğimiz ölçüde özellikle Avrupa'da bir büyüme, bir canlanma görmüyoruz. İşte Ukrayna Savaşı'nın etkisi var, başka meseleler var. Jeopolitik anlamda da maalesef iyi bir dönemde değiliz. Kuzeyimizde bir savaş, güneyimizde e, İsrail'in zulümleri Gazze'de, birçok jeopolitik gerilimin de yükseldiği bir dönemdeyiz. Buna rağmen Türkiye ekonomisi yoluna devam ediyor. Ve çok şükür geçen yıl yine büyümeyle devam ettik. Bu yılın ilk çeyreğinde on dokuz çeyrektir üst üste büyümeyi başardık. İstikrar içinde büyümeye devam ediyor Türkiye ekonomisi. Bir programı da hayata geçirirken, bu öyle kolay bir iş değil. Dengeli bir kompozisyonla büyümemizi devam ettiriyoruz. İç taleple dış talep arasında bir denge gözeterek yolumuza devam ediyoruz. Orta vadeli programımızın dört tane temel amacı var. Birincisi ve en önceliklisi enflasyonu düşürmek. Değerli arkadaşlar, yüksek enflasyon devlet içinde olumsuz, özel sektör içinde olumsuz, toplum içinde olumsuz. Belirsizlik oluşturuyor, öngörülebilirliği bozuyor, dengeleri bozuyor. Dolayısıyla istikrar, fiyat istikrarı, enflasyonu düşürmek herkes için en doğrusu. Geçici bazı sıkıntılar olabilir enflasyonla mücadele ederken. Az önce dediğim gibi bunları da hep birlikte yöneteceğiz. Bu geçiş süreçlerini yöneteceğiz. Ama düşük bir enflasyon birçok fayda getiriyor. Hem büyüme açısından hem sosyal adalet bakımından. Türkiye'nin tarihine de baktığınız zaman en yüksek ne zaman büyümüş Türkiye? Enflasyonun düşük olduğu zaman. Enflasyonun daha az olduğu, öngörülebilirliğin daha yüksek olduğu zamanda. Dolayısıyla geçici kısa vadeli etkilerden hareket ederek e, uzun vadeli kazanımları feda etmemeliyiz. Kısa vadeli etkileri yönetmeliyiz ama uzun vadeli hedeflerimize de ulaşmalıyız. Bunu söylemeye çalışıyorum. İyi gidiyoruz enflasyonda. Geçen yılın Mayıs ayında yetmiş beş virgül beşe kadar yükselmişti enflasyon oranı.
Bu Mayıs ayı, yani tam on ikinci ay oldu, otuz beş nokta dörde kadar düştü. Enflasyon oranından bahsediyorum. kırk puanın üzerinde bir gerileme oldu enflasyonun üzerinde. Demek ki programımız, bakın bu kadar dünya konjonktüründeki olumsuzluğa rağmen çalışıyor ve enflasyon oranı düşüyor. Bu yılın sonunda yüzde yirmili bir rakamdan bahsedeceğiz inşallah. Gelecek yıl yüzde onlu bir rakamlardan bahsedeceğiz. Bir sonraki yılda tek haneli rakamlara ulaşacağız inşallah. Ve artık eskisi kadar zaten bu yılın sonunda yüzde yirmili rakamlara indiğimizde, sonra onlu rakamlara geldiğimizde bugünkü kadar enflasyondan zaten konuşulmayacak. Hedeflerimize kararlı bir şekilde yürümüş olacağız. Enflasyon cephesinde kararlı bir şekilde devam ediyoruz. İçeride, Türkiye içinde son dönemlerde bir güvenlik, yanlış bir güvensizlik algısı oluşturulmaya çalışıldı. İç bazı siyasi tartışmalarla. Ee, bir taraftan da Trump yeni tarifeler e, ilan etti. Bu içerideki algılar ve dışarıdaki bu e, yeni yaklaşımlar risk primlerini bütün dünyada Trump etkisi özellikle yükseltti. Rezervlerde bir miktar gerileme oldu, C D S'lerde yükselmeler oldu. Ama son haftalarda tersine bir eğilim başlamış durumda. E, Merkez Bankamızın rezervleri son açıkladıkları yüz elli beş virgül dokuz milyar dolar. Yani bu işte yüz otuz iki yüz otuz üçlere düşmüştü, tekrar ciddi bir şekilde toparladı. C D S dediğimiz ülke risk primi önemli. Hem kamunun hem özel sektörün dış borçlanmasındaki faizleri etkiliyor. Bu e, Trump Nisan iki Nisan'da ilan etti tarifeleri. O gün üç yüz dokuz civarındaydı. Bu Trump'ın ilanıyla üç yüz yetmiş dokuza çıktı C D S oranımız. Bütün gelişmekte olan ülkelerin risk primi yükseldi. Bizimki de yükseldi. Ama bugün geldiğimiz noktada on bir Haziran itibarıyla C D S oranı iki yüz seksen yedi. Tekrar ciddi anlamda risk primi düştü. Ha, bu iki yüz ellilere gelmişti bir, bir, birkaç ay önce. O tarafa doğru tekrar yönelmiş durumda. Dolayısıyla finansal piyasalarda bir normalleşme içindeyiz. Bir iki ay içinde finansal piyasalar çok daha sağlıklı bir zemine oturacaktır. Onu buradan rahatlıkla ifade edebilirim. Birinci hedefimiz dediğim gibi enflasyonu düşürmek, finansal istikrarımızı güçlendirmek. İkinci hedefimiz Bununla tutarlı bir şekilde sağlıklı, sürdürülebilir büyümemizi devam ettirmek. Buna dengeli büyüme diyoruz. İç taleple dış talep arasında bir e, sağlıklı bir şekilde bu büyümeyi sürdürmek. Geçen yıl bunu başardık. Bu yıl da inşallah büyümemizi sürdüreceğiz. İlk çeyrekte yüzde iki büyüme sağladık. Mevsim etkilerinden arındırırsanız yüzde iki nokta yedi büyüme hızımız. Dünyanın az önceki rakamlarıyla mukayese ederseniz hiç de azımsanacak bir oran değil. İnşallah önümüzdeki dönemlerde yine yatırımla, istihdamla, üretimle, ihracatla yolumuza devam edeceğiz. Üçüncü önceliğimiz sosyal refah. Niye? Ekonomi niye var? Niye bu işletmeler, bu üretimler var? İnsan için var. İnsanın refahı için var. Toplumun refahı için var. Ama bu geçici, aldatıcı bir refah olmamalı. Biz hep bunun üzerinde duruyoruz. Kalıcı bir sosyal refah artışı sağlamamız lazım diyoruz. Bir taraftan bir şeyler veriyormuş gibi görünüp enflasyonla daha fazlasını geriye alırsanız bunun bir anlamı kalmaz. Dolayısıyla enflasyonu düşürdüğümüz bir ortamda kalıcı sosyal refah artışı sağlayacak politikalarımızı da güçlü bir şekilde hayata geçirmeye devam edeceğiz. Ve bunun en sağlıklı yaklaşım olduğuna da inanıyoruz. Bu anlamda geçici popülist söylemlere prim verilmemesi gerektiğine de inanıyoruz. Dördüncü temel amacımız ise depremin yaralarını sarmak. Bu programdaki en temel amaçlarımızdan biri bu. Dile kolay gerçekten yüz milyar doları aşan bir yükle kamu karşı karşıya kaldı. Son üç yıldaki e, tabloya baktığınız zaman her yıl otuz otuz beş milyar dolar yıllık harcama yapıyor devlet. Ve bütçesinden yapıyor. Bu da tabii ki bütçe açıklarımızı bir miktar yukarıya çekiyor. İşte bunun getirdiği sıkıntılar var. Ama bunlar geçici. Sonuçta bu yıl sonu itibarıyla e, Gaziantep başta olmak üzere deprem bölgemizdeki işlerimizi büyük oranda e, tamamlamış olacağız. Gelecek yıla hani yine bir, bir miktar eksiklikler kalabilir ama öyle çok ciddi bir yük kalmayacak gibi görünüyor. Bu da çok olumlu. Çünkü bu illerimizi geleceğe çok daha sıhhatli bir şekilde, dirençli bir şekilde hazırlamış oluyoruz. Bu harcamalar cari nitelikte değil, büyük oranda yatırım niteliğinde harcamalar. Dolayısıyla bu illerimizi geleceğe çok daha dirençli, çok daha güçlü bir şekilde hazırlamış oluyoruz. Bütçemizde de kalıcı bir bozulma oluşturmuyor. Geçici birkaç yıllık bir bozulma. iki bin yirmi altıdan itibaren kamu bütçesinin bu anlamda daha rahatlayacağını söyleyebilirim. Reel sektörün taleplerine ve sosyal taleplere daha e, sağlıklı bir şekilde cevap verecek bir döneme gireceğimizi ifade edebilirim. Dolayısıyla bu dört temel hedef çerçevesinde yolumuza devam ediyoruz. Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliğinde, kararlı liderliğinde, programımıza verdiği güçlü destekle bunu sürdürüyoruz. Aynı şekilde sosyal destekle, iş dünyasının desteği olmadan bizim bu programı başarıyla hayata geçirmemiz çok zor. İş dünyasıyla birlikte, yine toplumun çeşitli kesimleriyle birlikte bu programı hayata geçiriyoruz. Aynı anlayışla önümüzdeki süreçlerde de yolumuza devam edeceğiz. Ancak şunun da altını çizmem lazım. Sadece makro politikayla olmaz. Sadece para politikasıyla da olmaz. Dolayısıyla orta vadeli programda da biz bir taraftan para politikası diyoruz, bir taraftan maliye politikası, diğer taraftan yapısal dönüşümler diyoruz. Bu, bu konuda da çok büyük bir gayret içindeyiz. Daha geçen gün yaptığımız Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda tamamen bu yapısal dönüşümleri tartıştık. Burada da bana göre beş tane alan öncelikli. Birincisi sulama. Yani gıda üretimini arttırma. Gıda fiyatlarını düşürmek istiyorsak arzını da arttırmamız lazım. Arzı arttırmanın en kestirme yolu sulamayı arttırmak. Bu sene D S İ'ye en yüksek ödeneklerden birini verdik tarihindeki ve özellikle de bitmeye yakın projelere yoğunlaşmasını istedik. Dolayısıyla sulamalara ağırlık veriyoruz. İkincisi, sulamalar dışında enerji çok önemli. Enerji bağımsızlığımızı kazanmamız, dışa bağımlılığı azaltmamız lazım. Cari açığın azalması da buna bağlı. Şu anda meclisimizde bir enerji paketi var hazırladığımız. Bu yenilenebilir enerji konusunda çok daha pratik, daha bürokrasinin azaldığı bir yeni dönem için hazırlıklar yapmış durumdayız. Sadece kanunla değil, iki, ikincil düzenlemelerle de buradan Çevre Şehircilik Bakanlığımıza, Tarım Bakanlığımıza da çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte çalıştık. Enerji Bakanımız, Tarım Bakanımız, Tarım Orman Bakanımız, Çevre Şehircilik Bakanımız ve bir anlayış birliği sağladık. Onun neticelerini inşallah önümüzdeki dönemde hep birlikte göreceksiniz. Enerjide çok daha hızlı bir şekilde yerli ve yenilenebilir kaynakları değerlendireceğiz. Tabii bir taraftan da nükleeri, işte diğer kaynakları da harekete geçirerek birlikte bu süreci yürüteceğiz. Üçüncü önemli alan bizim için konut. Sosyal konut. Şimdi enflasyonda az önce bahsettim. otuz beş nokta dörde geldi ortalama. Mallara da, mal enflasyonuna baktığınızda yüzde otuzun altına inmiş durumdayız.
Temel mallara baktığınızda yüzde yirmiye gelmiş durumdayız. Ama asıl katılık hizmet enflasyonunda. Orada yüzde ellinin hala üzerindeyiz. Özellikle kiralar, işte lokantalar, oteller vesaire. Dolayısıyla asıl katılık orada. Ama dünyada da bu böyledir. Yani hizmet biraz daha geriden gelir. Hizmetle ilgili dönüşüm. Orada da bir kırılma başlamış durumda. Ama bunu hızlandırmamız lazım, o kırılmayı. Sadece dediğim gibi para yönlü politikalarla değil, arz yönlü politikalarla da konut piyasalarında özellikle <clears throat> arzı arttırmak istiyoruz. Deprem bölgemizde zaten yapıyoruz bunu. Türkiye genelinde de sosyal konutu arttırmak istiyoruz. Bunun için hazırlıklarımız var, çalışmalarımız var. Diğer yandan Sanayi Bakanlığımızla birlikte Türkiye genelinde organize sanayi bölgelerine yakın alanlarda konut projelerini, yaşam alanı projelerini arttırmak istiyoruz. Az önce sizin zaten bu işe başladığınızı duymaktan büyük memnuniyet duydum.